Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videonun konusu bu konuları öğrenmeden LGS'ye girme. Şimdi sevgili gençler, biliyorsunuz ki LGS'ye artık çok fazla zamanımız kalmadı. Fakat konularınız okullarda devam ediyor. Tabii ki edecek senenin sonuna kadar. Bu senenin başından sonuna kadar işlediğiniz konulardan hangileri sizin için daha önemli, hangileri LGS sınavında her sene çıkıyor ve hangilerini öğrenmeniz diğerlerinden daha mantıklı, bugün bunları konuşacağız. İlk dersimiz olan Türkçeden başlıyoruz. Şimdi sevgili gençler, burada son 5 yılın verileri var. Bu veriler arasında tüm konuları tek tek değinmek istemiyorum. Zaten tabloda görüyorsunuz. En önemli olan konuların ben kırmızı olarak altını çizdim. O konulara bakacağız beraber. Burada ilk sayfamızda en önemli konulardan bir tanesi cümlede anlam arkadaşlar. Neden? Çünkü her sene kesin olarak geliyor. Her sene kesin olarak gelmekle kalmıyor. Her sene birden fazla soru geliyor. Bakıyoruz burada geçen sene 3 tane soru gelmiş. Ondan önceki sene 2 tane soru gelmiş. Ondan önceki sene 1 tane soru gelmiş. Çünkü o zaman mesela parçada anlama çok fazla soru verilmiş. Ondan önceki sene 2 tane ve 2020'de de 2 tane soru gelmiş arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki cümlede anlam konusu kesinlikle geliyor. Her sene geliyor ve her sene birden fazla soru geliyor. O yüzden bu konuyu iyi bilmek zorundasınız. Bu konuyu iyi bilmediğinizde otomatik net kaybedeceksiniz. Bunun dışında diğer bir önemli konumuz parçada anlam arkadaşlar. Aslında bildiğimiz paragraf soruları bunlar. Zaten bu sınavın büyük bir çoğunluğunu paragraf soruları oluşturuyor. O yüzden paragraf konusunda iyi değilseniz hemen bir adım atmanız gerekiyor. Neler yapabilirsiniz? Paragraf kitapları çözebilirsiniz. Düzenli olarak Türkçe denemeleri çözebilirsiniz. Bunun dışında süre tutarak soru çözebilirsiniz. Mesela diyelim ki 20 tane soru çözeceksiniz. Maksimum 25 dakikalık süre verin. Kronometrenizi 25'ten geriye saydırarak yapın. Yani sanki kendinizi sürekli sınavdaymış gibi hayal ederek soruları çözün. Süre tutarak da çözdüğünüzde aslında denemedeki süre kontrolünüzü de sağlamış oluyorsunuz. O yüzden mutlaka bu tarz çalışma planlarına dikkat edin. Şimdi gelelim her sene kaç tane soru geldiğine. Geçen sene 6 tane soru gelmiş. Bunun dışında bir önceki sene 7 tane soru gelmiş. 2022 senesinde 6 tane soru gelmiş. 21 senesinde 10 tane soru gelmiş. 2020 senesinde ise 4 tane soru gelmiş arkadaşlar. Yani her sene en az 4 tane soru gelmiş ki muhtemelen daha da bu soru sayısı artacaktır. Yani bu sene 6 ya da 7 tane geleceğini düşünüyorum ben. O yüzden sınavınızın büyük bir çoğunluğunu parçada anlam oluşturduğundan kesinlikle bu soru tipinde çok iyi olmalısınız. Tabii ki sorunun zorluğuna göre ya da karmaşıklığına göre bu soru tiplerinde net eksilebilir. Ama genel anlamda bu parçada anlam konusunda iyi olduğunuzda netlerinize gerçekten olumlu anlamda yansıyor bu durum. Devam edelim. Diğer sayfamıza bakalım. Arkadaşlar bunun dışında tabii ki diğer konularda çok önemli. Bunu tekrardan söylüyorum.
Ama bazı konular diğerlerinden daha önemli. Bu daha önemli olan konulardan bir diğeri sözel mantık ve görsel okuma soruları arkadaşlar. Bu genelde sınavın sonuna doğru olan o mantık sorularından bahsediyorum. Bu sorular da artık çok fazlaca sorulmaya başlandı. 2024 senesinde 3 tane gelmiş, 2023 senesinde 4 tane gelmiş, 22 senesinde 5 tane, 2021 senesinde 4 tane, 2020 senesinde ise 7 tane soru gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yine minimum 3 tane sorunun geldiği bir alan. Bu yüzden yine bu alanda da iyi olmak zorundasınız. Bu alanda iyi olmadığınız takdirde net kaybedeceğinizden ve net kaybetme lüksünüz de çok fazla olmadığından bu sınavda. O yüzden tüm konulara hakim olmalısınız. Bu söylediğim konuları ekstra iyi bilmelisiniz. Türkçe kısmı bu şekildeydi. Gelelim matematiğe. Matematikte de yine bütün konulardan aslında bir tane soru geldiğini söyleyebilirim. Yani dağılım daha orantılı orada. Ama bazı konulardan daha fazla soru geliyor. Bu daha fazla gelen konulardan ilki üslü sayılar arkadaşlar. Üslü sayılar konusunu iyi bilmek zorundasınız. Çünkü minimum 2 tane soru geliyor ki 3 tane 4 tane geldiği senelerde var. Bu yüzden bu sene yine minimum 2 geleceğini kabul edelim. Bunun dışında 3'lere 4'lere kadar da çıkabiliyor. O yüzden üslü sayılar konusunda da çok çok iyi olmak zorundasınız. Geçen sene 2 tane soru gelmiş. 2023 senesinde 4 tane soru gelmiş. 22 senesinde 2 tane soru gelmiş. 21 senesinde 3 tane ve 2020 senesinde 4 tane soru gelmiş. Diğer bir önemli konumuz köklü sayılar arkadaşlar. Yine üslü sayılar kadar önemli. Bir de üslü sayılar ve köklü sayılar konusunu diğer soru tiplerinin içinde de sorabildiğinden aslında konuyu iyi bilmediğiniz takdirde başka soru stillerini de çözemiyorsunuz. O yüzden bu iki konuya da gerçekten iyi hakim olmak zorundasınız. Geçen sene 3 tane soru gelmiş. 2023 senesinde 5 tane, 22 senesinde 3 tane, 21 senesinde 2 tane ve 2020 senesinde 3 tane soru gelmiş arkadaşlar. Yine minimum 2 tane sorunun geldiğini görüyoruz ki ortalama 3 tane soru gelmiş. Bu sene yine 3 tane sorunun geleceğini öngördüğümüz bir alan. O yüzden net kaybetmemek adına üslü ve köklü sayılar konusunda gerçekten iyi olmalısınız. Devam edelim. Cebirsel ifadeler konusu yine önemli konularımızdan bir tanesi. Geçen sene 2 tane soru gelmiş. 2023 senesinde 4 tane, 22 senesinde 2 tane, 21 senesinde 2 tane ve 2020 senesinde 4 tane soru gelmiş. Yani minimum 2 soru, maksimum 4 sorunun geldiği bir konu arkadaşlar. Yine bu sene 2, 3, belki yine 4 tane sorunun gelebileceği bir alan. Muhtemelen 4'ü bulmayacaktır ama 2 ya da 3 soru gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden yine bilmek zorunda olduğumuz, bilmediğimizde de net kaybedeceğimiz bir konu. Bunun dışında doğrusal denklemler ve eğim konusu yine çok önemli arkadaşlar. Geçen sene 4 tane soru gelmiş. 2023 ile 2020'de gelmemesinin sebebi bir tanesinin depreme denk gelmesi, diğerinin de pandemiye denk gelmesi. Biliyorsunuz ki eğer hatırlarsanız bu sınavlarda son konular, yani işlenmemiş konular çıkmamıştı. O yüzden aslında bu konu o sınavlarda yer almıyor. Haliyle buralarda neden yok hocam, buralarda çıkmıyor mu bu konu diye soracak olursanız bunun cevabı bu. Diğer senelere baktığımızda 2022 senesinde 4 tane, 21'de ise 2 tane soru gelmiş arkadaşlar.
Yine bu sene 2, 3, yine belki 4 tane sorunun gelebileceği bir konu. O yüzden önem verdiğimiz ve başarılı olmak zorunda olduğumuz konulardan bir diğeri doğrusal denklemler konusu. Diğer önemli konularımızdan bir diğeri ise üçgenler arkadaşlar. Üçgenler konusundan geçen sene 2 tane soru gelmiş. 2022 senesinde 2 tane ve 21 senesinde 2 tane soru gelmiş. Aynı şekilde 20 ve 23 senelerinde gelmemesinin sebebi yine deprem ve pandemiydi. Yani her sene 2 tane sorunun geldiği bir konu diye düşünebilirsiniz. Bu sene yine 2 tane sorunun geleceğini düşünüyorum. Önemli bir konu. Kesinlikle net kaybetmemeniz gereken bir konu. Bir de liseyi de düşündüğümüzde, yani ileride gireceğiniz YKS sınavında da sizin için çok önemli konulardan bir tanesi olacak. O yüzden şimdiden temelini bilmekte, bu konuyu iyi özümsemekte fayda var. Devam edelim. Bir diğer dersimiz fen bilimleri arkadaşlar. Fen bilimlerinde de diğerlerinden daha önemli olan konularımız var. Bunlardan bir tanesi DNA ve genetik kod sorusu. Bunlardan bir tanesi DNA ve genetik kod konusu arkadaşlar. Geçen sene 2 tane soru gelmiş. 2023 senesinde 8 tane, 2022 senesinde 4 tane, 21 senesinde 5 tane, 2020'de ise 8 tane soru gelmiş arkadaşlar. Bu sene 8 taneye kadar çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü o senelerde diğer konular sorulmadığı için soru sayısını bir şeylere koymaları gerekiyordu. O seneler DNA konusu tercih edilmişti. O yüzden 8'e kadar çıkacağını düşünmüyorum ama 2 soru, 3 soru, belki 4 tane sorunun gelebileceği bir konu. Haliyle önemli bir konu. Bu konuyu iyi bilmediğinizde, iyi özümsemediğinizde ya da kolay, orta, zor diye tüm soruları düşündüğümüzde hepsini yapamayacak durumdaysanız o zaman ekstra bu konuyu tekrar bir bakmakta, tekrar bir soru çözmekte fayda var. Bu konu eksiklerinizi bu arada nasıl giderebilirsiniz? Benim size tavsiyem mutlaka bir branş denemesi çözün. Branş denemelerinde mesela 5 tane deneme çözdünüz. Hepsinin ortalama hangi konularda sıkıntılı olduğunu, hangilerinde daha çok yanlış yaptığınızı not edin. Daha sonra bu konularda nereye takıldığınıza küçük tekrarlarla bir bakın. Artı hala eksik hissediyorsanız da takıldığınız yerlerden biraz daha soru bankası çözün. Bu şekilde eksiklerinizi daha hızlı bir şekilde ve daha doğru bir şekilde kapatabilirsiniz. Gelelim diğer bir konumuza, basınç konusu arkadaşlar. Yine sınavda soru gelebilecek konulardan ve daha fazla soru gelebilecek konulardan bir tanesi. Geçen sene 3 tane, 2023 senesinde 5 tane, 22 senesinde 2 tane, 21 senesinde 2 tane ve 20 senesinde de 5 tane sorunun geldiği bir konu. Bu sene 5 tane geleceğini düşünmüyorum. Yine 2 soru ya da 3 soru bandında kalacaktır. Fakat yine sayılarına baktığımızda, yani gelen soru sayısına baktığımızda önemli konulardan bir diğeri basınç arkadaşlar. Bir sonraki önemli konumuz madde ve endüstri konusu. Bu konudan geçen sene 5 tane soru gelmiş. 23 senesinde 4 tane, 22 senesinde 5 tane, 21 senesinde 5 tane ve 2020 senesinde 4 tane soru gelmiş. Yani ortalama 4 ya da 5 sorunun kesin olarak geldiği konulardan bir tanesi. Yine bu sene muhtemelen benzer bir soru sayısıyla karşımıza çıkacaklar. Haliyle bu konuyu gerçekten iyi bilmekte ve eksik bırakmamakta, bu konuyu iyi özümsemekte fayda var. Diğer önemli konularımızdan bir tanesi enerji Dönüşümleri ve çevre bilimi konusu. Her sene 4 tane soru gelmiş arkadaşlar. 2023 ve 2020 senelerinde soru gelmemesinin sebebi yine deprem ve pandemi arkadaşlar. Aslında bizim için çok önemli konulardan bir diğeri. Her sene 4 tane soru geldiği için bu sene yine 3 soru belki 4 soru bandında gelebilir. O yüzden bu konuyu da iyi bilmekte fayda var. Bunun dışında elektrik yükleri ve elektrik enerjisi konusu bizim için yine önemli konulardan biri. Geçen sene 3 tane, 2022 senesinde 2 tane soru gelmiş arkadaşlar. 2020'de ve 23'te yine pandemi ve deprem sebebiyle soru gelmedi. 2021 senesinde tercih edilmemiş. Diğer kalan senelere, yani son senelerimize baktığımızda soru sayısı 1'in üstünde olduğu için bu sene yine 2 soru ya da 3 soru bandında soru beklediğimiz yerlerden bir tanesi bir diğer konumuz. O yüzden bu konuyu da yine iyi bilmekte ve eksiğimiz olmamasında fayda var. Bu son 3 konumuzla alakalı da şunları söyleyebilirim. Yani hücre bölünmesi ve kalıtım konusu, ışığın kırılması konusu ve ses konusu. Arkadaşlar bu konuların içerikleri biraz daha ortaokul seviyesi için zor konular. Yani aslında liseye temel olması için size bu konular anlatılıyor. Haliyle soru gelmesi için de biraz daha zor bir sorunun sorulması gerekiyor ve ortaokul seviyesi için fazla kalabileceğinden bu son 3 konudan çok fazla soru, daha doğrusu hiç bu seneye kadar soru gelmediğini görebiliyoruz. Bu bir daha hiç gelmeyecek anlamında değil çünkü bu konular işleniyor okullarda, soru gelebilir. Fakat açıkçası çok fazla soru beklediğimiz yerlerden biri değil. Sebebi de az önce açıkladığım neden. Gelelim bir sonraki dersimize, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi arkadaşlar. Bu derste de bazı konular diğerlerinden bir tık daha önemli. Önemli dememizin sebebi tabii ki daha fazla sorunun gelmesi. Yani oradan soru gelmesini tercih ediyorlar. Haliyle bizim için de net kaybetmemek adına daha önemli konular haline geliyor. İlk konumuz milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar konusu arkadaşlar. Geçen sene 2 tane, 2023'te 2 tane, 22'de 2 tane ve 2020 senesinde 4 tane soru gelmiş. Her sene ortalama 2 tane sorunun geldiğini görebiliyorsunuz. O yüzden bu sene yine 2 tane soru bandında soru beklediğimiz bir yer. Haliyle bizim için önemli ve soru kaçırmak istemediğimiz bir yer. Bu konuyu iyi bildiğiniz takdirde iki netinizi cepte bilebilirsiniz. Bir diğer konumuz milli bir destan, ya istiklal ya ölüm konusu. Geçen sene 2 tane soru gelmiş. 2023'te 3 tane, 22'de 2 tane, 2021'de 2 tane ve 2020 senesinde 3 tane soru gelmiş arkadaşlar. Her sene ortalama 2 ya da 3 sorunun geldiği bir konu. O yüzden yine bizim için önemli ve eksiğimizin olmaması gereken bir konu. Diğer bir konumuz Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye konusu. Geçen sene 4 tane, 2023'te depremden dolayı soru gelmedi. 2022'de 3 tane, 21'de 3 tane ve 2020 senesinde pandemiden dolayı soru gelmedi arkadaşlar. Yani ortalama yine 3 tane, bazen 4 tane sorunun geldiği bir konu. O yüzden bizim için diğerlerinden daha da önemli bir konu haline geliyor arkadaşlar. Diğer konularımıza baktığımızda bazen soru geldiğini, bazen gelmediğini, genelde bir tane geldiğini görebiliyoruz. Bu diğer konular da bizim için tabii ki önemli ama kırmızıyla işaretlediğimiz konular bizim için çok çok daha önemli konular.
Devam edelim. İngilizce'deki konu dağılımlarına bakalım. Arkadaşlar İngilizce'de zaten soru sayısıyla konuların sayısı birbiriyle orantılı. Haliyle her sene hepsinden birer tane soru soruyorlar. Sadece burada diğerlerinden ayrışan, mesela diyelim ki pandemiden ya da depremden dolayı işlenmeyen konular sorulmadı. Onun yerine diğer konulara ağırlık verilmesi gerekiyor. Bu gibi durumlarda ilk tercih edilen konusu genelde ilk konu olan friendship konusu. O yüzden bu konunun biraz daha diğerlerinden önemli olduğunu düşünebilirsiniz. Ama genel anlamda baktığımızda İngilizce'deki tüm konuların eşit değerde olduğunu söyleyebilirim. Bu konunun içerisinde gramer bilgisi olarak present continuous tense falan anlatılıyor. O gibi konuları da biraz daha iyi bilmenizde, tekrar böyle gramer bilgilerinizi bir süzgeçten geçirmenizde, kelime hazineniz yeterli mi diye kontrol etmenizde ve bununla alakalı kelime ezberleri yapmanızda fayda var arkadaşlar. Devam edelim. Yine gördüğünüz gibi tüm konulardan dağılım aynı şekilde. Bir diğer dersimiz din kültürü ve ahlak bilgisi dersi arkadaşlar. Bu derste de yine diğerlerinden biraz daha önemli olan konular var. Bu konulardan bir tanesi kader inancı konusu. Geçen sene 2 tane soru gelmiş. 2023'te 4 tane, 22'de 3 tane, 2021'de 1 tane ve 2020'de 0 adet soru gelmiş arkadaşlar. Son yıllarda önem kazandığını ve her sene minimum 2 tane geldiğini görebiliyoruz. Bu yüzden diğer konulardan bir tık daha bizim için önemli bir konu haline geliyor. Bir diğer önemli konumuz zekat ve sadaka konusu arkadaşlar. Bu konudan da her sene mutlaka soru geliyor ve her sene birden fazla soru geliyor. Geçen sene 2 tane, 2023'te 3 tane, 22'de 2 tane, 2021'de 3 tane ve 2020'de 3 tane sorunun geldiğini görebiliyoruz. Bizim için önemli konulardan bir diğeri. Bir de din ve hayat konusu bizim için önemli arkadaşlar. Geçen sene 3 tane, ondan önceki sene 3 tane, 2022'de 4 tane ve 2021'de 3 tane. Son olarak 2020'de 3 tane sorunun geldiğini görebiliyoruz. Her sene ortalama 3 tane soru geldiği için bu sene de yine benzer bir soru sayısı gelecektir. Haliyle bu konuyu eğer bilmiyorsanız tekrar bir üstüne düşmenizde, tekrardan bir çalışmanızda ve konu tekrarı yapmanızda önem var arkadaşlar. Din dersindeki diğer konulara baktığımızda bazen gelip bazen soru gelmediğini ya da hiç gelmediğini görebiliyoruz. Haliyle bizim için o 3 tane konu daha önemli hale geliyor ve tüm sınavı değerlendirdiğimizde de her ders için 3 ya da 4 konu biraz daha önem kazanıyor arkadaşlar. Kırmızı işaretli olarak size söylediğim konuları tekrar bir bakmanızda, dediğim gibi tekrardan üstüne düşmenizde ve eksikleriniz var mı yok mu diye bir değerlendirme yapmanıza fayda var. Bu konuları bilerek ve iyi özümseyerek sınava girerseniz netlerinizde mutlaka artış olacaktır. Bu sınavda hepinize başarılar diliyorum ve bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki rehberlik videomuzda görüşmek üzere.